Adana Organize Sanayi Bölgesi Sanayi Odaklı Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması ödül törenine hoş geldiniz. Yarışmamız, yeni teknoloji ve metotların sanayiye kazandırılması, Ar-Ge ve inovasyon kültürünün yaygınlaştırılması, üniversite sanayi işbirliğinin güçlendirilmesi ve tüm bu çalışmalar kapsamında yeni ortak fikirlerin oluşturulup hayata geçirilebileceği bir platform sağlanması amacıyla düzenlenmiştir. Kurulumuz, Onur Kurulu, Yürütme Kurulu, Bilim Kurulu ve Sanayi Kurulu'ndan oluşmaktadır. Yarışmamız iki ana tematik alanda ve on alt alanda proje konuları kapsamaktadır. Tematik alanlarda tüm Türkiye'deki üniversitelerden akademisyen, lisans, lisansüstü ve meslek yüksekokulu kategorilerinde yüz altmış beş başvuru olmuştur. Akademisyen kategorisinde toplam otuz beş, lisans, lisansüstü toplam yetmiş dört, meslek yüksekokulu kategorisinde toplam elli altı başvurumuz mevcuttur. Projeye başvurular online ve tamamen her kategoriye uygun başvuru formuyla alınmıştır. Proje yarışmamızda yüzden fazla yurt içi yurt dışı saygın üniversitelerimizin akademisyenleri ve elliden fazla sanayi temsilcisi bizim ve Sanayi Hakem Kurulu'nda yer alarak projeleri şeffaf bir şekilde değerlendirmede katkıda bulunmuştur.
Yarışmamızın toplam ödülü olan yüz yetmiş dört bin lira akademisyen alanından altı, lisans meslek yüksek alanında sonuçlarıyla sahiplerine
Yarışmamızın toplam ödülü olan yüz yetmiş dört bin lira, akademisyen alanından altı, lisans ve lisansüstü üç, meslek yüksekokulu alanında üç, kazananlarıyla sahiplerine dağıtılacaktır. Sanayi odaklı Ar-Ge ve İnovasyon Proje Yarışması'nda katkıda bulunan değerli hakemlerimize, bilimin temsilcisi üniversitelerimize ve siz kıymetli misafirlerimize teşekkürlerimizi sunarız.